Musa abim, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim.
Mus- Mustafa UZUNKAYA kardeşimize.
Mustafa UZUNKAYA kardeşimin kuşlarımızın hepsi geçmiştir. Topuyla hayrını görsün. Kuşlarımızın içinde çoğu hazır kuşlardır. Çoğu tek nesildir. Yeri geldiği zaman iyi paralar alınmış kuşlardır. Alan ve satan hayrını görsün. Alan iyi kuş alır. Saygılarla.
Teşekkürler abiciğim.
Hocam geldi. <laughs>